Ölmüşlerimizin e, ruhuna hem de bir program finali için bizler için kısacık da olsa e, bir Kur'an-ı Kerim okursanız sizin ağzınızdan dinlemek isteriz.
Şeyin İnşallah bugün biraz öksürük gıcık tuttu ben ama inşallah okuruz. Beğensinler diye okumadığımız için gıcık da olsak fark etmez yani, Allah rızası için okuyacaksak madem ne olursa olacak.
<laughs> Mesela. Hiç şüphesiz. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla izâ dukketil ardu dekkan dekka ve câ'a rabbuke vel meleku saffen saffa ve cî'e yevmeizin bicehenneme yevmeizin yetezekkerul insân yevmeizin yetezekkerul insânu ve ennâ lehu'z-zikrâ. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ağzınıza sağlık hocam.
Amin, Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Allah'ım inşallah bunu bir daha çıkarsak bunun manalarını ver, verdir bana. Unutma da.
Ee, tam onu soracağım.
O Kur'an aşırıdan ne anladık yani şimdi? Ee,
İki dakikam var, iki dakikama sığarsa eğer anlamını alalım.
iki dakika yani e, uzun tafsilat olmakla beraber yeryüzü paramparça olduğu zaman, yani mahş, kıyamet koparken e, Rabbinin tecellisi ve azap emri ve melekler saf saf indiği zaman, yani mahşer alanını ablukaya aldıkları zaman bunun hepsinde detay var.
Bize kısa bir özet.
Saatlerce anlatılabilir. Ee, cehennem bağlarla getirildiği zaman cehennem melekler çekecekler. Cehennem nakledilecek pota gibi. Ama nasıl bir şey? yetmiş bin melek. yetmiş bin yuları var. Her bir yulardan yetmiş bin melek diye hadis-i şeriflerde geçiyor ki dört milyar dokuz yüz küsur melek. Bir meleğin gücü de göğü yere kaldıracak, indirecek kadar. O kadar melek çekiyor. O melek mahşer halkına doğru melekler cehennemi getirirken cehennemin gürlemesi duyulduğunda, üzerlerine geldiği görüldüğünde insan anlayacak. Ey ben ne yaptım? O gün anlayacak ama ey insan diyor, bugün anlamanın sana ne faydası var? Diyecek keşke dünyadayken ahiret hayatım için hazırlık yapsaydım, yatırım yapsaydım. İşte bu dinlemeler yatırım. Bununla amel etse yatırım. Namaz, abdest yatırım. İşte hayır hasenat yatırım. İşte o zaman yani şimdiden yarın keşke diyeceğimize bir daha bu dünyaya dönmek de yok. Ahireti şimdiden hazırlayalım. Burada kaç sene belli değil. Orası sonsuz olacağına inandıysak, inanana konuşuyoruz. İnandıysak ebedi hayat için ebedi malzeme lazım.
Peki hocam. Çok teşekkürler. Ayaklarınıza, ağzınıza sağlık.
Estağfurullah, Allah sizden razı olsun. Biz teşekkür ederiz.